Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle My Memory of Us'ın dördüncü videosu ile karşınızdayım. on dört gündür e, My Memory of Us videosu gelmiyordu arkadaşlar ve bugün itibariyle artık tekrardan seriye geri dönüyoruz. En son bildiğiniz gibi asansörden düşmüştük arkadaşımızla. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Bu arada daha fazla My Memory of Us'ın gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like yorum atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Ee, videoyu şu an keşfette gören arkadaşlar için seriyi baştan izlemenizi öneririm. Oynatma listelerinden gidip izleyebilirsiniz. O zaman devam et deyip kaldığımız yerden devam edelim.
Amazing! <laughs> It was so funny.
Buraya atlayacağız. En son asansörden düşmüştük ve orada kalmıştık. Evet. Şimdi gerçekten oyunu çok özledim bu arada <laughs> arkadaşlar, yalan söylemeyeyim. Şimdi abi bu ne? Kamera mı? Fener mi ne bu abi? Oo, güzel. Bu ne? Işığı açmak için C tuşuna ardı ardına bas. Ha, kız aşağıda. Tamam. Şimdi kıza geçtik. Bu ne? Onu aldı ve çark çark aldık. Ee, bir dakika şimdi. Bu arada bir savaş var herhalde. Buna basınca ne oluyor? Olmadı. Olmadı. Tamam. Kız gidemiyor. Peki. Şimdi ee, ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Düşünüyorum. Ee, bu elemanda bir işimiz var mı? Dur, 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 dur. C'ye bas, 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 bas. Bu eleman buradan gelemez. Ya bu bize ışık tutacak. Tüm hikaye herhalde bu kızla bitecek. Bu kızın sapan atma özelliği var da bu sapanı şöyle atsam ne olur? Olmaz. Hem, düşünelim, düşünelim. Bu ne? Bir dakika. Şu. Heh. Ha tamam. Bunu yerleştirdik. Tamam, okey. Çalışacak çark. Tamam, süper. Şimdi bizim oğlan geçsin. Gel abi. Abi hayır, ışığı, ışığı yak. Işığı yak. Abi dur. Bir dakika, hayır. Abi son anda gördüm. Orada şey vardı. Yavaş geçeceğiz. Son anda gördüm abi ya. Abi hayır, checkpoint şeyi aldım. Kötü oldu ya. Şöyle ışığını yapalım. X'le geçirdim. Dur. Heh, space'ı aldım. Koş abi, koş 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 koş. Şunu yerleştirdim. Geldim abi, buraya bastım. Süper. Sonrasında ise karakterime geldim. Şimdi bir dakika. Bu ışığı heh. Burayı yavaş geçeceğiz ama bir dakika. Tamam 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 tamam.
Şimdi tamam, bizim eleman geçti. Aa, şunu almak istiyorum. Bir hatıra bulduk. Bunu alalım. Dur abi. Şimdi bir dakika, ben buradan ayrılamam çünkü bizim diğer kız geçecek. Bir dakika. Ee, beraber mi geçmemiz lazım? Bir dakika abi. Şimdi biz o kızı oraya nasıl geçeceğiz? Hmm, şimdi abi bir dakika. Heh, tamam. Şöyle yapacağız. Buna geçeceğim. Şöyle ışığı tutsun tutsun. Evet. Şimdi bu bize ışık verecek eleman. Bu karaktere geçeceğim. Sonra buraya ateş edeceğim büyük ihtimalle. Kapı açıldı. Süper. Güzel. Şimdi yukarı mı çıkmamız lazım bilmiyorum. Şimdi şu karakteri çağır abi. Işık olayı. Hmm. Kıza geç. Şimdi şuraya ateş edersem ne olur? İlk bunu deneyelim. Ne oldu abi? Dur. Ha, bu buradan geçemeyecek. Aşağı ineceğiz. Tamam, süper. Siz el ele tutuşsanız bir iyi olur. Tut abi el ele. Heh, bu eleman bize şey versin. Süper. Şimdi ne diyor? Bura ne? Ee, ne? Ne oluyor anlamadım ki. Ha, tamam. Abi aşağı inin. İn, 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 in. Gel abi. Süper. Hop. Burada ne var? Hmm, burayı buradan geçemeyeceğiz. Peki yok. Bu burayla işimiz yok bence. Öğrenmiş olduk. <clears throat> Bir yandan C'ye basıyorum, bir yandan hızlı ilerletiyorum falan. Biraz zor iş abi. Pili bitiyor. Şimdi eee, burayı eğilerek mi geçeceğiz acaba? Gel bakalım. Oo, checkpoint inşallah başa atmaz. Güzel. Ee, ne yapabiliriz? Düşüneceğim, düşüneceğim. Şimdi bizim aynı özelliğimiz var elemanın, değil mi? Peki eee, kızın kızı aşağıya... Hmm. Aa dur. Dur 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 dur. Çok güzel. Şu aşağıdaki du- e, düğmeyi iki gördüm. Büyük ihtimalle kızla aşağıdaki düğmeyi vuracağız. Tamam mı arkadaşlar? Bakın şimdi. Şimdi dur. X yap. Öne geç. Bırakın ellerinizi abi. Tamam mı? Şimdi dur. Sen. Heh. Şu eleman ışığı ver abi iyice ya. He dur dur tamam. Şimdi daha iyi anladım. Bir dakika. Işığı yukarıdan vereceğiz o zaman. Bizim eleman çıksın.
Büyük ihtimalle öyle olacak. Geleceğim, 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 geleceğim. Ver abi ışığı. Ver, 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 ver. Süpersin. Hemen kıza geçip buraya ateş edeceğim. Vur. Süper. Açtık. Güzel. Çok iyi abi. Ee, ışıkları açtık. Fakat şimdi bu makine bizi yutacak mı tekrardan? Bir fikrim yok abi. Ee, biz burayı nasıl geçeceğiz peki? Ee, sonra harbi ne olacak abi burada? Ha bir dakika, bir ışık ışık geldi. Bu ışığın bir olayı vardır. Şimdi ben bir dakika. Bir e, ayrılın abi. Geç sen buraya. Ben bu elemana ne yapabilirim? Ha, şöyle yapalım. Gözünü kör edelim. Ha tamam, anladım galiba. Bir dakika. Ee, bununla bir dakika. Hı. Şimdi bunu kör ettim. Diğer karakterime geçeceğim. Süper. Onunla da şuna basacağım. Tamam, bu devre dışı sanırsam. İnşallah öyledir. Ama bir dakika, burası var. Bu çizgiye basarsam ne olur? Bir şey olur mu? Tamam, süper. Tut şunu abi elle. Şimdi yavaş. Abi bu ne ya? Ee, ben anlamadım buradan bir şey. Bir dakika, yanlış oldu. Shift'le çıkıyormuşuz. Ee, biz burayı nasıl açacağız? Ee, ipucu var mı? Yani e, şu an şurada bir tabelada <clears throat> aslında işaret var. O zaman bir şöyle Z var bakın. Ee, bir dakika yukarı. Şöyle, tamam bir dakika deneyeceğim. Deneyeceğim şimdi. Böyle, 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 böyle. Dur. Böyle. Heh, evet süper abi. Geçtik. Aynen bakın tabelada varmış. Şimdi burada ne yapacağız? Bu ne abi? Ha, kapıyı kapattık. Eyvallah. Aa ne güzel içeri girdik süper. Yatak, yataklar falan var. Uyuyacağız herhalde.
The bunker wasn't the ideal spot to celebrate her birthday, but we made the best of it.
<laughs> Doğum günlerini kutlayacak.
I tried to keep up her spirits.
Ha.
Everything would be fine. We'd survive. Her grandpa would be okay.
Kızın doğum günü kutluyoruz şu an.
I'd even managed to save the cake. We could hear the noise of bombs. The city was under siege by a merciless enemy. But eventually it became quiet.
Oo, sonunda savaş bitmiş yukarıda en azından şimdilik diyor.
What would we find up there?
Bakalım yukarıda nelerle karşılaşacağız. Güzel. Abi yukarı çıkalım biz. Baştan hadi bakalım, bismillah.
Hmm. Hop yavaş abi. Tamam. Aa, şurada bir hatıra var. Şunu ben alayım. Space yap. Hatıralar önemli. Şimdi abi. O uçaklar falan hep düşmüş ya. E buradan nasıl geçeceğiz? Ha, Space güzel. E ben e, ha şu şey e, bir dakika. Bunu alt abi. Dur. Dur. Şöyle yapalım. Çık abi üstüne. İn abi aşağıya. Tamam. Şunu kıza vereceğiz. Aldım. Süper. Gel abi. İn şimdi aşağıya. Kızını ittir. Tekrar çık. Yukarı zıplaman lazım ama niye olmadı? Hı, tamam şimdi oldu. Kıza yardım edeceğiz abi. Merdivenin kalan parçasını buraya taktık. Süper. Hı. Şimdi tut şunu abi eline. Süper. Allah. Yavaş. Gel abi. Dur. Tut şunu abi. Tamam. İlla tek tek mi ineceksiniz ya? Tut abi eline. Süper. Oo. Şöyle yapalım. Hı. Abi burayı böyle geçemeyiz. Şöyle mi yapacağız acaba? Ha, bunlar kavga ediyor. Bunlar bizi ilgilendirir mi peki? Dur. Hayda. Space'e basamıyorum. Neden? Ne yaptık abi biz? Aa, içeri kaçtık lan. Hayda. Sağlam olaya girdik. Biz kaçalım abi yavaş. Lan oha oğlum bura nere? Abi biz nasıl çıkacağız buradan? Dur.
Yakalandık. Şimdi tamam, bir şey almasak ne olur? Ha, bunu koruyor, tamam. Bizim kızın şimdi o ses yapıyor. Şöyle mi yapacağız acaba? He, düşünüyorum, düşünüyorum. Bir daha vur. Ha, şöyle yapacağız. Tamam, bir dakika, anladım galiba. Dur. Şimdi abi elini bir bırak. Yok. Dur. Sen burada kal. Tamam mı? Bu, bu olan burada kalsın. Ben bunu şimdi çalacağım bir profesyonel hırsız gibi. Şimdi X'e bastım. Bunu aldım. X'e geçtim. Bunu çal. Çal abi çal. Abi çal. Kaçtım yukarı. Vallahi kaçtım. Kıza geç. Süper. Ee, biz şimdi nasıl buluşacağız? Para. Para istiyor mu? Ha. E, tamam, sıkıntı yok o zaman. Buradan çıkacağız yani. Başka bir <laughs> şey yok. Ee, bir defa almama herhalde gerektirecek bir durum yok. Eyvah. Dur. Ha, kupayı dolduracağız herhalde. Space yap. Ee, space diyorum. Evet. Askerlere su verdik. He. Aa, dur dur geçelim. Zeynep. Koşun. Süper. Şimdi. Ve burada buradan sonra ne yapacağız? Abi bu robotlar bu arada arkadaşlar Nazi ordusu. Ben öyle e, şey yapmıştım. Evet. Bir şeyler diyor. Abi tamam kızma ya.
Eyvah, Naziler ele geçirmiş lan burayı. Abi biz burada bitirelim. Yeni kaydediyor. Ee, burada My Memory of Us'ın dördüncü bölümünü bitirelim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve aksiyon dolu bir video oldu. Dediğim gibi daha fazla My Memory of Us'ın gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.